Bu arada e, bu videodan sonraki video soru cevap. Önceki videoda bayağı like almış. Herkese teşekkürler. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Craftrise serverında Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bugün de e, çok güzel bir konum var. E, comeback attım. E, comeback şerefine güzel bir like sayısı bekliyorum. E, şöyle bir sesleri kırıp kaçmak istiyorum. Hop. Hmm, bir ok attım. Tamam. Ben şuradaki bu adama gitmek istiyorum. Selam. Oltan da var, ben seni bırakmam. Ya. Lan. Ha gitme ya, aşağıya gitme bak. Ne yaptı lan bu? Aga adam görünmez. Bir dakika ya. Of, çok geri zekalı bir yere girdi. Arkadaş diyecektim de öldüm. Tamam. Aga dedim. Hop bir dakika ya. Selam. Hmm, arkadaş kendisi geliyor. Oltam var kardeşim. Hmm, selam. Sen de mi geleceksin, gel. Ya ne var ya, olta atıp durma. Kanser. İkinci partta konuma değineceğim biraz. Ee, şimdi şu arkadaşı bir öldürmek istiyorum açıkçası. Ne yapıyor? Bak suyumuz var mı? Varmış. Hmm, sen ne yapmak istiyorsun? Aa bu kanser ya. Gel. Hmm, orada da insanlar var. Ne yapacağız? Ben bir su flint and steel alayım. Biraz konumdan bahsetsem de arkadaşlar izin vermiyor. Benim e, P C'nin bataryasında sorun vardı ve video çekerken e, kendi kendine P C kapanıyordu. Yeni batarya aldım ve bazı batarya settings'ten, batarya ayarlarından bazı değişiklikler yaparak hmm, bu sorunu çözdüm ve e, yine sizlerle e, video çekiyorum, yani sizlere video çekiyorum. Oha lan dur. Lan bir dur ya. Doğru düzgün V S atalım. Ya dur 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 dur. Dur ya dur dur dur. Bir iki dakika dur. Ee, bu ne? Bir dakika ya. Sınık değilim bu arada.
Kötü oynayabilirim. Geleceğim mi? Gel. Gel gel. Ya oltan da var, gel işte. Allah. Hmm, gel. Aga dedim. Ne oluyor lan? Herkes aga diyor. Aga'ya sardınız mı? Ne oluyor lan? Ee, bayağı uzun sürdü birinci parti ya. Son arkadaş nerede? A F K mı ne? Sanırım A F K da öleceğim ben, bir dakika. Hah, yemek buldum. Arkadaş gelip öldürmesin de bizim. Biraz konudan bahsetsem, e, dediğim gibi bu e, bazen tasarım da seçtim, tuttu ama bayağı tuttu. Teşekkürler. Son video bayağı güzel like sayısı almış. Herkese teşekkür ederim. Bu videoda artı elli like bekliyorum. Nerede ya bu? A F K mı ne bu arkadaş? Ha burada ya, öf. Arkadaşın hiçbir şeyden haberi yok. Zaten sınırı oldu, ölecek o. Ee, bu part güzel bir şekilde çıktı. O zaman e, ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar, en son partımızla karşınızdayım. Ee, bu partı da inşallah çıkarırım. Ee, üçüncü partımız, e, en son partımız yani. Şöyle alalım. Güzel like sayısı bekliyorum. Discord'da da gelin. Ee, sohbet odalarında aktifiz. Şöyle. Aşağıya linkini bıraksam zaten. Baya güzel videolar gelecek ya abi. Tamam. Çok güzel. Speed'i ver bana. Efsanesin. Hmm, güzel. Git. Git va Allah dur. Gel bakalım. Hmm, düşmedi ya. Ballı arkadaş sanırım. Ya iki v bir dalmayın. Gözünüzü seveyim bak ya. Al işte. Hmm, tutturamadım oltayı. Al işte arkadasın valla.
Al işte. Sıkmaz sokak. Lan bir gidin lan. Ne oluyor? Abi çok sessiz kaldım. Valla. Dur dur dur. Bu, bir dakika. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı sessiz kaldım. Neden de bayağı odaklandım. Hadi bir dur dur dur. Lan dur. Bu ne? Ha. Gelin, neredesiniz? Oha. Kim lan o? Bu arkadaş da kanser sanırım. Ah, çok kötü. Ha vallahi çok değişik part oluyor. Kusura bakmayın, bayağı uzuyor part. Arkadaş salak sanırım ya. Ya bir düşün, aşağıya fight atalım. Allah Allah. Bak ya. Çok değişik arkadaşlar. Ya ne ya? Ya bir öl gözünü seveyim senin ya. Ee, bu partta güzel bir şekilde çıktı. Ee, o zaman lobiye şöyle çıkayım. Ee, dediğim üzere e, bataryadan sorunluydu video çekmememin sebebi. Tasarım videoları da gelebilir. Ee, soru cevap gelecek bu videodan sonra. Ee, bayağı güzel videolar gelecek. Hmm. Ee, hoşça kalın. Ee, bay bay.